Bu bizim araç değil, değil mi? Şükrü Özer, Hilton F&B Müdürü. Biz buraya Hilton ailesi olarak TOGG istasyonunu kurduk. TOGG arabasını, aracını da inşallah memleketimize bekliyoruz. Bu saatten sonra artık araçlarımızı da bu yollarda sürerken insanların TOGG arabasıyla, bizim ülkemizin gurur kaynağı olan arabasıyla inşallah bu yollarda da görürüz. Hilton ailesi olarak biz de burada istasyonumuzu kurduk. Araçlarımızı bekliyoruz. Biz Hilton ailesi olarak gurur duyduk. Böyle bir teknolojinin Türkiye'ye gelmesi, Türkiye'nin aracı olması, diğer ülkelere karşı olan rekabetimizi daha çok güzelce arttırır inşallah. Gurur duyduk, gururluyuz. İnşallah daha çok teknolojiler görürüz bu alanlarda. Herkese teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık. Kim yaptıysa, kim katkıda bulunduysa hepsine tek tek teşekkür ediyoruz. Biz Hakkari'de TOGG araçlarını da inşallah bu yollarda görürüz. Bu yolların da tozunu attırırlar inşallah TOGG'la. Ülkemizin gururu, veli nimeti olan güzel aracımızla.
İstasyonumuz da %100 dolu ha. Sen güzel bir şey çıkartırsın ondan.